Evet, herkese tekrar merhaba. İyi hafta sonları diliyorum. Şimdi bu videomuzda kripto paralara bakacağız. Daha önce birkaç ay önce, 4-5 ay önce kripto paralarla ilgili Bitcoin'le, Ethereum'la, XRP ile ilgili videolar çekmiştim, paylaşımlar yapmıştım. Belirli seviyeler vermiştim. Bu hedefler gelecek demiştim. Uzun vadede gelecek demiştim ama yani çok da uzun beklemedim. Birkaç ay içinde bahsettiğimiz hedeflere geldi. Şimdi ona bakacağız. Peki biz bu hedeflerin geleceğini nasıl bildik? Neyle bildik? Neyi kullanarak bildik? Tabii ki teknik analistiz biz. Onun için teknik analiz de bildik. Yoksa teknik analiz olmasaydı nereye geleceğini, nereden döneceğini, nereye kadar gideceğini bilemezdik. Siz de eğer teknik analiz bilmiyorsanız kolay kolay bilemezsiniz. Hatta hiç bilemezsiniz. Çünkü bir hissenin, bir yatırım enstrümanın nereden nereye geleceğini, nereden satış yiyeceğini teknik analiz olmadan bilemezsiniz. Bilmek istiyorsanız teknik analiz kursumuz var bu şekilde. Videoların açıklama bölümünde detaylı bilgi var. Ayrıca girip udemy.com'a girip bu şekilde bu bilgilere de ulaşabilirsiniz. Bakın burada bir detaylar yazıyor. Fiyat vesaire, verilen puanlar, her şeyi yazıyor. Detaylı bilgi için videoların açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Veyahut Facebook'tan aynı isimle, yani Para ve Borsa Dili ismiyle bana ulaşabilirsiniz. Şimdi fazla uzun olmasın diye hemen başlayalım. Şimdi şeyden bir başlayalım. Bakalım burada neyden bahsetmişiz? Kaç ay önce? Diyelim 12 Ağustos'ta. Bakın Bitcoin'de analiz yapmışız. Facebook'ta paylaştık. Hatta şurada da bakın videomuz var. Şunu şöyle büyütürsem. Kanalımızda şunu şöyle yaparsak bakın 17 Eylül'de video paylaşmışız. Kripto paralar uçacak mı diye bir başlık altında. İşte Bitcoin dolar 28.000 dolar olacak. XRP 0.72, Ethereum 800 dolar ve daha sonraki hedefi işte 1424 dolar olacak. Hedeflerini bu videoyla vermişiz. Dileyen buraya bakabilir, dileyen Facebook'ta yaptığımız paylaşımlara bakabilir.
Yani inanmayan arkadaşlar zaten burada da bakın gördüğünüz gibi bu paylaşımı yapmışız. Bakın önce ilk 17.000 dolar gelecek demişiz. Daha sonra zaten videoda detaylı bilgi vermişiz. Bakın şu Tobo'nun hedefi 17.000 dolardır. Daha sonra bakın 28.000 dolar gördüğünüz gibi bir çizgi çekmişiz. Oraya kadar gelecektir demişiz. Burada bakın 12 Ağustos burada yazıyor. Aynı şekilde diğer kripto paralar için de bu bilgileri vermiştik. Şimdi Bitcoin dolar şöyle bakalım. <clears throat> Şurada ne diyor? Bu üçgeni çizmiştik aynı şekilde. Bir önceki şeyde bakın bu slaytta gördüğünüz gibi sadece renk değişik. Bakın şurada bir simetrik üçgenimiz var demişiz Ağustos'ta ve buranın hedefi 28.000 dolar demişiz. Bakın şurada 28.000 dolar. Şu an zaten bugün daha sonra izleyecekler için söyleyeyim. 26.12.2020 bugün de Bitcoin'de güzel bir yükseliş gözüküyor. Şu an günlük artı 4'te gördüğünüz gibi 28.000 dolara kadar dolara doğru gidiyor daha doğrusu. Ondan önce bizim hangi hedefimiz vardı? Bakın 17.000 dolar vardı. Oraya geldi. 20.000 dolar vardı. Bakın şu çanak tamamlanacak demişiz. Videoyu izlerseniz. Şu çanak tamamlanacak. Daha sonra ilk önce şu üçgen hedefi olan 28.000 dolar. Daha sonra şu çanağa bir kulp yaparsa diye dedik. Buraya geldi, tamamladı. Bakın şöyle kısa vadede bakarsak yani çok da güzel bir kulp yapmadı ama gene de bir düzeltme yaptı ve burada Elliott sayarsak 0, 1, 2, 3, 3 tabii ki daha şey burada şu an güzel bir yükseliş daha olacak gibi gözüküyor. Tabii ilk önce hedefimiz 28.000 dolar, orasının gelmesini bekleyeceğiz. Ve şöyle ne dedik? Üçgenin hedefi 28.000 dolar. Şu çanağı tamamlayıp buraya bir kulp yapıp biraz daha kulp büyük olsaydı daha içim rahat olacaktı ama gene de yükselmiş Bitcoin bu. Daha da yine önümüzdeki yıllarda yükselecektir. Ve çanak hedefi neresi demişiz? Bakın 36.000 dolar. Şu üçgeni tamamladıktan sonra yani 28.000 dolar tamamladıktan sonra belki bir düzeltme yapıp tekrar bir yerlere kadar aşağılara kadar gelebilir. Gelmeyebilir. Şu çanağın hedefi bakın 36.000 dolar. Yani biz Ağustos'ta demiştik ki işte bu daha o zaman 11.000 dolarda hatta 9.000 dolarlarda falandı bu analizi yaptığımızda. Çünkü burası kırılmıştı. Bu üçgen kırıldıktan sonra bakın çok güzel bir pullback yaptı dedik. Bu pullback'leri ben seviyorum dedim. Burayı geçtikten sonra güzel bir yükseliş olacak demiştim. Aynı şekilde oldu. Uzatmanın anlamı yok. Bitcoin'de 20 bin dolar hedefimiz geldi. Ondan sonra 28 bin dolar hedefine doğru gidiyoruz. Daha sonra gideceği hedef 36 bin dolarlardır şu çanak hedefi. Ondan sonrasını oraya geldikten sonra konuşur, yeni bir video yaparız. Şimdi Bitcoin bu şekilde. Bir de Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da şöyle onu ben bulabilirsem bu tarafta mı? Bakın burada da aynı şekilde 12 Ağustos'ta gene Ethereum'la ilgili, Ethereum dolarla ilgili bir analiz yapmışız. Bakın şurada yatay bir mavi alan var. Oranın hedefi ve şurada bir ikili dip benzeri bir hareket var. Oranın hedefi olarak bakın şurayı 655 dolarlar. Daha sonra biraz bakın şu üçgen hedefi olan şurada da şu maviyle görürseniz şöyle geliyor. Aynı Bitcoin'de olduğu gibi orayı çizmişiz. Oranın hedefi olarak da 796 yani 800 dolarlar ortalama oralar. Yani kabaca çiziyoruz zaten bunları. Net işte tam şuradan dönecek tam onu kimse bilemez. Ha, çok incelersek tabii ki onu bulabiliriz. Ama ortalama bakın 796 ile 800 doların arasında pek fark yok. Şu anda Ethereum bakın daha o zaman nerelerdeymiş? 386 dolarlardaymış. Ne demişiz? İşte 655 dolar gelecek demişiz. Daha sonra 800 dolar. Şimdi bakalım Ethereum ne yapmış? Ethereum şöyle baktığımızda 655 demiştik değil mi? Bakın birinci hedefi hemen hemen gelmiş. 643 dolarda şu an. Ve şu an şu sarı trendin içinde buradan bir satış yeme ihtimali var mı? Var. Ama şu çanağı da tamamlayabilir. Şu çanağı tamamlarsa zaten 655 hedefinden sonra bahsettiğimiz 800 dolarlar ortalama şurası. Bakın şu pembe alan, şu biraz kalın olan direnç. Pardon. Burası da gelecektir. Ethereum'da verdiğimiz hedeflere çok yaklaştı. 655'e çok yaklaştı. 800 dolara da ondan sonra gidecektir. Ha, gelip belki buradan tekrar bir şu sarı çizgiden destek alıp gidecektir. Veyahut da burayı kırıp gidecektir. Ama Ethereum oraya da gidecektir. Ethereum'da da bu şekilde gördüğünüz gibi verdiğimiz hedefler sırasıyla geliyor. Şimdi bir de XRP demişiz. 0.72 dolara gelecek demişiz. Şöyle Facebook'a bakarsak onun analizi burada mıydı? Bakın burada mesela diğer analizler de var. Onları da paylaşmıştım. Mesela Euro Türk lirası demişiz ki işte 9.95'lere gelecek. Buraya hedef vermişiz şu çanak hedefi olarak. O da kırdıktan sonra zaten 10 liraya kadar gelip bir satış yedi. Onun analizinde geçtiğimiz gün bakın burada zaten paylaşmışız. 12 Ağustos'ta Euro Türk lirası 9.95 hedefine gelebilir diye demiştik. Bakın 995'i burada çizmişiz ki geldi buraya. Burayı üstüne de attı. 10 TL'ye kadar gitti. Şu an satış yeri bir düzeltme yapıyor. Şimdi bir de XRP'yi ben bulabilirsem. Facebook'ta aynı şekilde paylaşmıştık çünkü. Bir dakika, bu muydu? Evet, XRP bakın burada çok fazla detay vermemişim. Aynı şekilde 12 Ağustos'ta. Fakat burada bir kırılım olduğunu, şu üçgenin kırıldığını, hedefinin de yukarılar olduğunu söylemiştik. Onu zaten burada değil de videodan bakabilirsiniz. Videoda detaylı bilgi var. Ona da şöyle bakayım. Bakın 800 dolar olacak demişiz. Şimdi bir de XRP'ye bakalım. Onda bakın. Burada ne diyoruz? Daha doğrusu şurada. Bakın burada 0.72 işte 0.728 dolara gelecek demişiz. Bakın onda da aynı şekilde şu üçgen çizip hedefini şuraya koymuştuk. Bakın gördüğünüz gibi bizim verdiğimiz hedef burası. Yani 0.72 dolarlar. Nitekim oraya da bakın günlükte şöyle baktığımızda geldi. Hatta üstüne attı 78 dolarlara kadar, 0.78 sentlere kadar, yani 0.78 dolarlara kadar geldi. Fakat bizim verdiğimiz hedefin üstünde kapanış yapamadı. Gördüğünüz gibi 72 doların altında kapanmış yapmış. Pardon, 72 dolar diyorum, 0.72. Ve tekrar orayı bir denemek istemiş. Gördüğünüz gibi tam oradan tekrar bir dönüş yapmış. Aşağı doğru zaten XRP sert bir şekilde döndü gördüğünüz gibi. Bayağı da sert düşmüş. Biz zaten burada karımızı alıp çıkmıştık. Kripto paralarda bu şekilde verdiğimiz hedefler gördüğünüz gibi geldi. Bundan sonra ne olur? Bundan sonra XRP'de belki şöyle düştükten sonra daha geniş bir W yapabilir mi? Ona bakacağız. Ethereum'da şeyde söylemiştik ama Bitcoin'de, Ethereum'da ne olur? Onu da söyledik zaten. Hedefimiz 800 dolar. Daha sonra tabii ki şu büyük çanağı tamamlamak isteyecektir. O da biraz daha uzun vade. Yani bir şeyde şu videoda kaç? 1424 dolar gelecek. Yani o biraz daha uzun, çok uzun vade olarak sırayla gördüğünüz gibi şu dirençlere gelecektir. Daha sonra 1420-1424 dolarlara kadar nihayetinde bir senede sürse, iki senede sürse ben geleceğini düşünüyorum. Bu şekilde söyleyeceklerim bu kadar. Hisselerle ilgili de video çekeceğim inşallah. Bir sıkıntı çıkmazsa. İşte bu günlükte al sinyali oluşturmuş hisseler video serisine de bir video çekmeyi düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Kimi takip ettiğinizi bilin diye ben bunu paylaşıyorum. Yoksa işte ben şunu bildim, birçok bildiğimiz şey var. Şimdi hepsini paylaşmaya kalksak yettiremeyiz, zaman yettiremeyiz. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın, yatırımlarınıza dikkat edin. Teknik analiz öğrenmeden bu işi yapmayın. Temel analiz biliyorsanız çok güzel ama yanında teknik analiz olmadan nereden alıp nereden satacağınızı kesinlikle bilemezsiniz. İsterseniz profesör olun, isterseniz ekonomist olun, teknik analiz bilmek zorundasınız bu işleri yapıyorsanız. Söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.